Evet arkadaşlar, bu dalga geçme amacıyla söylüyorum ama yalan ki bir gün olacak, ne zaman olacak onu bilmiyorum. Ama hani biz Güney Marmara fayı yüzünden, eğer İstanbul'u varsa tabii onlar için diyorum. Bizim maksimum göreceğimiz şey şu olacak. Bekleyin bir. Heh, bizim max göreceğimiz şey bu. Selamun aleyküm. Yani ne diyeyim. Evet. Tam şurada fay hattı var. Ama bu test. Merak etmeyin. Bir de arkasından gerçek oluyordur var ya, ben direkt kapıya koşardım. Güney Marmara fayı dediğiniz durun. Güney Marmara bakın şurada. Burada bir yerde. Bursa'dan şuraya doğru bir şekilde uzanıyor. Şuradan şöyle Marmara fayı var. Şöyle nasıl parmağımla gösterebilsem gösteremiyorum. Şu kamerayla göstereyim. Şöyle giden bir fay var. Zaten o 6.2'lik depremde fayın tam şurasında gerçekleştiği için o 6.2'lik deprem oradaki gücün tükendiğini söylüyor. Kuzey Marmara fayı ise bildiğim kadarıyla en son 2020 mi 2021 yılında mı ne 5.2 ile gücünü tüketmiş oldu ama galiba bildiğim kadarıyla Güney Marmara fayı hala gücünü tüketmedi. Yani büyük bir deprem riski var arkadaşlar. Tabii tükettiğim bilmiyorum. Tüketmediyse yoruma, tükettiyse yoruma yazabilirsiniz. Ama eğer tüketmediyse şunu bilin ki büyük bir deprem olacak ama ne zaman?